Kraliyet yönetiyoruz ama seçimlerimizi yaparken dikkat ediyoruz. Burada bir savaştayız ve bir askerimiz karşı ordunun askerlerinin çok fazla sayıda olduğunu görüp savaşı terk etmiş ve burada bir karar vermemiz gerekiyor. Ya bu askerin kendisini alacağız ya da gitmesine izin vereceğiz. Ama eğer gitmesine izin verirsek diğer askerler de onu takip edeceğiz ve otomatikman mağlup olacağız. Tabii ki de onu öldüreceğiz.
Rezil.
Bu verdiğimiz karardan ötürü general de bizi destekliyor ve bize savaşın durumu hakkında kısa bir bilgi geçtikten sonra surlara çıkıp ordunun komutasına geçiyoruz ve...
Okçular. Bir sene erkenden. 3, 2, 1. Önüm arkam sağım solum sobe. Saklanmayan ebe.
Ha, buldun evet. Baba beni buldun. Aferin sana.
Hadi ama kızım, hep yaptığımız bir şey değil bu.
Söylemiştim sana. Oynamak istemiyorum. Bunun için çok yaşlı değil misin?
Lorsilia, babanla böyle konuşamazsın.
Lorsia'nın yine mıymıntısı üstünde.
Kes sesini Aselya. Seni metrelerce öteden görebiliyoruz.
Bahçenin karşısından kız kardeşine hakaret etmemeliydin.
O her şeyi mahvediyor. O saklanacak bir yer bulamayacak kadar kibirli.
Saklanmaya çalışmıyordum bile. Ben oynamak istemiyorum.
Bir dahaki sefer oynamak istemiyorsan resmi bir duyuru yazmayı dene. Aa, bekle. Sen yazamıyordun.
Tabii ki de yazabiliyorum seni salak.
İkiniz de kesin artık.
Lorsia tam bir göt olacak.
Yani kalabildiğim kadar kalıyorum. Ve küçük olan.
Hayır. Çok iyi saklanmıştım. Hile yapıyor olmalısın. Ya da beni de gizliyordun. Ben talep ediyorum oyunu tekrardan denemeyi.
Ne kadar da resmi. Belki başka zaman Sedani. Affedersiniz efendim. Rahatsız etmekten nefret ediyorum ama vatandaşlığınız yakında gelecek. Tamamdır. Bu kadar oyun yeterli. Taht bekler.